Bölücübaşı Abdullah Bahçeli İmralı'ya gidecekmiş. Yakışır. Bir bölücübaşı bir bölücübaşına demiş ki şeklinde tekerlemeler yaparız artık. Böyle bir haberi duysaydınız şaşırır mıydınız? Ben açıkçası şaşırmazdım. Yani siz Devlet Bahçeli gibi kırk yıllık mücadelesini P K K'ya karşı, teröre karşı vermiş bir insanın bir gün Alparslan Türkeş'in mezarının başında daha önce bebek katili, bölücübaşı dediği birisine kurucu önder diyeceğini hayal edebilir miydiniz? Ya da ip atıp onu asacağız diyen, P K K ile ilgili çok ağır ağır şeyler söyleyen, bebek katili, bölücü örgüt diyen Devlet Bahçeli'nin bir gün çıkıp gelsin Abdullah Öcalan, DEM Parti'nin grubunda konuşsun, ona özgürlüğünü verelim diyeceğini hayal edebilir miydiniz, düşünebilir miydiniz? Bu konuyla ilgili bugün önemli bir canlı yayın yapacağız. Bugün saat yirmi bir sıfır sıfırda Bekir Öztürk YouTube kanalında, aynı zamanda pazar sabahı bu videoyu normal Bekir Öztürk kanalında da izleyebileceksiniz. Esenlikler.